Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, bir önceki videomuzda harfi cerin ne olduğunu öğrenmiştik. İnşallah bugünkü videomuzda min harfi ceri ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, min harfi cerleri, yani min harfi ceri zamanda ve mekanda başlangıç, kısmiyet, sebep ve açıklama için kullanılır genel anlamında ve den, dan şeklinde tercüme edilir. Bu şekilde aklımızda tutalım. Min harfi ceri den, dan şeklinde tercüme edilir ve harfi cerlerin özelliklerini taşır. Harfi cerlerin tamamı neredeyse Türkçedeki ismin hal eklerine karşılık gelir arkadaşlar, farklı farklı ve biz bunları inşallah tek tek öğreneceğiz. Bugün min harfi cerinden başladık inşallah. Tek tek bütün harfi cerleri ele alacağız. Buradan özetle aklımızda kalması gereken nedir? Min harfi ceri den, dan şeklinde tercüme edilir. Den, dan, ten, tan şeklinde tercüme edilir. Zaman ve mekanda başlangıç, kısmiyet, sebep ve açıklama için kullanılır. Bunları tek tek izah edeceğiz. Arkadaşlar, hemen harfi cerlerin özelliklerinden bahsederek devam edelim. Min bizim harfi cerimiz. Müsbet tek başına ne anlama geliyordu? Den, dan anlamına geliyordu. En-nafizetu neydi? Pencere. Bir isimdir. Harfi cerlerin bir özelliği neydi? İsimlerin başına gelmesiydi. Diğer bir özelliği neydi? İsimlerin başına geldiği zaman isimlerin son harfinin harekesini esre yaparlardı. Yani cer ederlerdi. Değil mi? Buradan bu bilgileri hatırlayıp devam edelim. Bakın, min harfi ceri ile nafizetu ismi birleşmiş. Minen nafizeti olmuş. Hareket ası burada var. Minen nafizeti. Bakın, min harfi ceri gelmiş. Nafizetünün sonunu nafizeti yapmış. Esre yapmış. Ve pencere başına min gelince pencereden anlamı vermiş. Hemen örnek cümleye bakalım. Bir önceki videoda izleyenler bilecektir. Nazarat Zeynebu minen nafizeti. Arkadaşlar, nazarat baktı. O bayan baktı. Zeynebu. Zeynep baktı. Nereden baktı? Minen nafizeti. Pencereden baktı. Bakın, buradaki min den dan, pencereden dan anlamı verdi ve ismin sonunu esre yaptı.
Arkadaşlar diğer bir kullanım alanı min harfi cerinin zamanda başlangıç için kullanılır. Hemen örnek cümlemize bakalım. Huve mahzuzun min yevmi viladetihi. Huve, o, mahzuzun, şanslıdır. O şanslıdır. Min yevmi, günden beri. Bakın yevmi gün. Yevmu viladetihi olsaydı doğduğu gün olurdu. İsim tamlaması videomuzu izleyenler anlardı. Normalde buradaki harekenin üstün olması gerekirdi. Ama harfi cer gelmiş olduğu ismin son harfinin harekesini bildiğiniz üzere esre yapar. Min yevmi viladetihi oldu. Ve burada doğduğu günden beri anlamı verdi. Doğduğu gün şanslıdır. Bir tercümesi olurdu mini çıkarttığımız zaman. Ancak mini eklediğimiz zaman şöyle bir anlam oldu. Doğduğu günden beri. Bakın zamanda bir başlangıç verdik. Bir zamanda başlangıç. Doğduğu günden beri şanslıdır o dedik. Zamanda başlangıç için kullanılmasına bir örnek buydu. Diğer örnek mekanda başlangıç için. Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinin ilk ayetinde Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa şeklinde devam eden ayeti kerime de minel mescidi, bakın min hemen şöyle tercüme ederken aklımıza gelsin. Den dan anlamına geliyordu değil mi? Minel mescidi, mescidden, hangi mescitten? Harami, mescidi haramdan ilel mescidil aksa, mescidi aksaya şeklinde bir tercüme veririz burada. Kulunu bir gece mescidi haramdan çevresini bereketlendirdiğimiz mescidi aksaya götüren Allah'ın şanı yücedir şeklinde tam bir meal verilebilir. Ancak bizim burada öğrenmemiz gereken harfi cer min harfi ceridir. Min harfi ceri gelmiş, mescidinin sonunu esrelemiş ve mescidden, mescidi haramdan, bakın mekanda bir başlangıç. Hangi mekandan? Mescidi haramdan. Başlangıç mekanı nere? Mescidi haram. Mescidi haramdan başlamış, nereye gitmiş? Mescid-i Aksa'ya gitmiş. Mekanda bir başlangıç olmuş, ilerisi devam etmiş. Mekanda başlangıcın örneği de bu şekilde. Bir diğer örnek kısmiyet için. Yani örneğimize bakalım. Enfaktu minel mali. Arkadaşlar enfaktu, ben infakta bulundum, infak ettim. Yani harcadım. Ne harcadım? Minel mali, maldan harcadım. Elimde bulunan şeyden harcadım. Bakın Buradan şunu anlıyoruz. Maldan harcadığıma göre ben malın tamamını harcamamışım. Enfaktul male deseydim malı harcadım olurdu. Malın tamamını harcadığım gibi bir anlam verirdim. Ancak enfaktu minel mali dediğim zaman ne yaptım? Maldan, yani bir kısmından, bu malın birazından, bakın dendan anlamı verdim. Maldan harcadım, maldan infakta bulundum anlamı verdik ve burada da dendanı kullandık. Arkadaşlar bir diğer örneğimiz bu min harfi ceri ile ilgili. Sebep, talil için kullanılan mate öldü. Neden öldü? Minel cu'i, korkudan, özür diliyorum, açlıktan öldü. Bakın dendan anlamı verdik. Neden öldü? Sebebi ne? Açlık. Açlıktan, dendan, açlıktan mate öldü. Bakın burada bir diğer kullanım alanı da bu şekildeydi. Ve son kullanım alanı cinsini beyan eden, açıklama için kullanılan örnektir. Hemen örneğine bakalım. Li thevbun min haririn. Li thevbun, benim elbisem var. Min haririn. Bakın açıkladım. Elbisem var ama neden elbisem var? Min haririn. İpekten. İpekten elbisem var. Bakın harfi cer yine bütün şartları taşıyor. Son harfin harekesini esre yapmış. Tenvinini esre yapmış. Haririn. Bakın açıklamış. Li sevbun. Benim elbisem var. Şimdi elbisemle ilgili bir şey açıklayayım. Cinsini belli edeyim. Min haririn. İpekten. İpek olan bir elbisem var benim. Bu şekilde hemen şöyle bir kısaca toparlayalım. Arkadaşlar min harfi ceri den dan anlamına geliyordu. Den dan şeklinde tercüme ediliyordu. Unutmayalım. Notumuzu alalım. Den dan şeklinde tercüme ediliyordu. Zamanda ve mekanda başlangıç, kısmiyet, sebep açıklama için kullanılıyordu. Bu şekilde min harfi cerini anladığımızı ümit ediyorum. Allah ilminizi, ilmimizi artırsın. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.